Radyasyon cihazlarımız, kanser hastası bunlarla ilk karşılaştığında tepkisi ne oluyor hocam?
Evet, aslında şöyle oluyor. Hemen ilk gelen kişi şunu soruyor bana. Cihaz kapalı cihaz mı? İçine girecek miyim? MR cihazı gibi mi? Nefes alabilecek miyim? Hareket ederken bir şey olacak mıyım? Çünkü hiç ömrü boyunca bilmediği bir şey. Yani bilmediği bir şey yani.
Bilmediği bir ortam. Evet.
Ve oraya bir şekilde biz tedavi ettiğimizde o dokunun üzerine, hastanın üzerine imzamızı atıyoruz. Yani hadi şimdi fizik tedavi gibi değil ki bu. Şimdi tedavi oldun.
Bilinçsiz geldikleri için.
Hadi ondan sonra 6 ay sonra tekrar gel, öyle bir şey yok. Bu nokta atış yaptığımız bir tedavidir. Cihazı anlatayım ben size. Cihazlarımız tomografi cihazı gibi ama çevresi açık. Yani cihazın bir başlığı var. O başlık hastamız masanın üzerine yatıyor.
Hı hı.
Üzerinde bir başlığı var. O başlık 360 derece dönen bir başlık. O başlık döndükçe bizim istediğimiz yatan cihazın masasında yatan hastanın radyoterapi uygulanacak bölgesine işaretlemeler koyuyoruz. Ve o cihazın başlığı o hastanın çevresinde döndükçe şekil değiştirerek, böyle bir sanat eseri gibi düşünün. Şekil değiştire değiştire 360 derece dönüp bir üç boyutlu bir bölgeyi ışınlar hale geliyor.
Hı.
Bunun bize faydası nedir? Diyelim ki tümör akciğerin alt kısmında ama çevresinden kalp geçiyor, yemek borusu geçiyor. Cihaz öyle bir güzel bir robot gibi diyebiliriz. O geçerken kalbi ışınlamıyor, yemek borusunu ışınlamıyor, sinirleri ışınlamıyor, vermiyor onlara ama sadece tümöre tık diye atış yapıyor.
Radyasyon ışıklarını vermiyor ona. Aa, güzel. Ama burada da yine çok güzel aydınlattınız bizi hocam. Çünkü neden? Halk arasında şu oluyor. Radyasyon ışığı aldığımda daha fena yapıyorlar.
Asla, asla, asla.
Çok güzel aydınlattınız.
Burada çevre organları tıkır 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 koruyup sadece tümörlü hücreye blok şeklinde ışının dökülmesi diye düşünelim.
Teşekkür ederim.
Ama bu hastanın cihazda kalma süresi maksimum 10 dakika. 5 dakika, 10 dakika. Çünkü o sürede hastanın kontrol filmlerini yapıyoruz. Hasta düzgün mü yattı, doğru mu yattı? Bunlar çok önemli. Yanlarına işaretler koyuyoruz. O işaretler her gün masada aynı pozisyonda kalmasını sağlayacak işaretler. Ve buna bağlı Doğru düzgün tedavimizi yapıyoruz.
Evet.
Cihazın üstündeki şeyde tavanımızda çok güzel bir resmimiz var.
Oo, süper.
Hatta böyle ışıklandırmalı falan.
<laughs>
Hastanın moralini de düzeltecek şekilde.
Evet.
Bu şekilde hastalarımız konforlu bir tedaviye girip çıkıyorlar.
Çünkü evet, radyasyon cihazına yattıklarında bir korku telaşesi uyguluyorlar kendilerine.
Evet. En büyük Kesinlikle. Hastaların en büyük korkusu da ben radyoterapi cihazına girip çıkınca acaba torunlarımı sevebilecek miyim? Acaba çocuklarımla sarılabilecek miyim? Eve radyasyon getiriyor muyum? En büyük korkuları, sorduğu soru da bu oluyor.
Hocam neden böyle bir korku bu şeyi yaşıyorlar kendilerinden?
Çünkü tedavinin teşhiste
Yani bir, çok özür dilerim, bir veba hastası gibi kendilerini görüyorlar.
bilmedikleri bir şey, korktukları bir şey ve teşhis konmak için kullanılan PET-CT cihazlarında kullanılan radyasyonlu görüntüleme şeyleri var, işte ilaçları var. Bunları kullandıkları için orada belli kısıtlamalar olabiliyor. Yine radyoaktif iyot tedavisiyle karıştırılabiliyor. O yüzden en çok sordukları soru bu. Bunun cevabını da burada vermiş olayım. Asla radyasyon eve gitmiyor. Doku içinde kalıyor. Eve böyle bir ışıl ışıl böyle ışın saçarak eve gitmiyor. Yani doku içerisinde tümörü öldürüyor. Orada bitiyor, işlevi bitiyor.